Göstermek istiyorum. Birinci örnekte X, is-, e, X isimli personel otuz gün boyunca Ar-Ge projesinde çalışıyor. Brüt maaşı sekiz bin T L. sekiz bin T L'den işçi primi, e, işçi primi için bildiğiniz gibi yüzde on dört, işsizlik işveren primi için ise yüzde bir kesiyoruz. Gelir vergisi matrahına ulaşıyoruz. Ocak ayı olduğu için gelir vergisi dilimi hepimizin bildiği gibi yüzde on beşlik dilimde. altı bin sekiz yüz liranın yüzde on beşini bin yirmi T L olarak alıyoruz. E, brüt ücret üzerinden damga vergisini hesaplıyoruz. E, bekar olduğu için A G İ'sini yazıyoruz. E, bu personelin arkadaşlar beş bin yedi yüz kırk altı sayılı yasa kapsamında olduğu için sekiz bin lira üzerinden beş bin beş yüz on sayılı teşviği düştükten sonra kalan oranın yüzde yedi nokta yetmiş beştir bu da. Çünkü geriye on beş gibi bir şey kalıyor. Ee, yüzde ellisi istisna, yani sigorta işverenin, e, işveren payının altı yüz yirmi T L'sini ödemeyecek. Ee, bu personel için bin yirmi lira gelir vergisi hesaplamıştık. bin yirmi liradan, bin yirmi liradan A G İ'sini düşüyoruz. Düştükten sonra bu personel doktoralı olduğu için doktoralı personelin yüzde doksan beş gelir vergisi istisnası var. Kalan tutarın yüzde doksan beşini istisnaya konu ediyoruz. sekiz yüz kırk iki nokta otuz altı lirasını da yine ödemiyoruz. Ee, yani bir belki elli yüz lira bir gelir vergisi ödemesi kalıyor. Damga vergisinin de yine, e, tamamını istisnaya konu ediyoruz. Bu personel için toplamda Ocak ayında bin beş yüz yirmi üç lira istisnaya, istisnaya hak kazanmış olduk. Bunun Aralık ayında olduğunu, yüzde otuz beşlik dilime girdiğini ve yirmi tane personeli olan bir firma için olduğunu düşünecek olursanız firmalar için gerçekten ciddi bir avantaj sağlıyor. Aynı personel tam bir ay bu projede değil de on üç gününü bu projede, kalan günlerini ise, e, diğer örneğin idari işlerde çalışması halinde gelir vergisinin arkadaşlar, gelir vergisinin A G İ'yi düştükten sonra kalanının otuza bölünüp on üç ile çarpılması sonucunda bulduğumuz üç yüz altmış beş nokta sıfır iki T L gelir vergisini yine ödemiyor yüzde doksan beş oranında. Yine on üç güne isabet eden brüt ücretin işveren payının yüzde ellisini yine ödemiyor. Bu personel için de toplam altı yüz altmış T L teşviğe hak kazanmışız. Dolayısıyla ve buyurun.
On üç gün yani çalışma Aylarda hafta sonundan pay
Hafta sonundan pay vermek şöyle aslında, bu yasadaki bu yıl yapılan değişikliğe kadar doğruydu. Ama şu an yapılan değişiklikle hafta sonu, ya hafta içi kırk beş saat çalışmadıysa personel Ar-Ge içinde, o hafta içi kırk beş saat çalışmadıysa hafta sonunu Ar-Ge'nin hesabına dahil etmiyoruz. Eskiden aylık genel bir toplam kaç gün diye bakardık. Artık gün gün bakıyoruz. Mesela bu hafta kırk beş saati doldurdu, o hafta sonunu dahil ediyoruz. Öteki ikinci hafta doldurmadıysa o hafta sonunu dahil etmiyoruz. Çünkü, e, bu yasayla bunu net olarak kanun koyucu buradaki inisiyatifi ortaya koydu.
Yani Ocak ayının bordrosunu yaparken eski sistemde yapmayacağız.
Evet, yapmayacağız.
Ama bana Teknopark'tan saat olarak geliyor. Yani günün ne kadar çalıştığını.
Yıldız'dan mı geliyor?
Hayır, Pendik.
Karşıdan geliyor. Caner, e, karşıdaki teknoparklardan saat bilgisi şöyle. Şu anda Yıldız'da dahil toplam saat olarak geliyor ama hepsi yasa değiştikten sonra, şu an yasa değiştiği için günlük sisteme, yani bir haftada kaç saat, ikinci hafta kaç saat, o sisteme dönme çabası içerisindeler tüm teknoparklar. İTÜ döndü, Yıldız geçmek üzere muhakkak e, Pendik'teki hangi teknopark? Hepsi Teknopark'ın bahsediyorsunuz?
İstanbul Teknopark diye geçiyor.
Ha, İstanbul Teknopark, evet, evet İstanbul Teknopark. Orası da bizim de orada mükelleflerimiz var. Orası da muhakkak bu şeye geçecektir.
Peki e, o ay içerisinde resmi tatil olursa tamamını kullandım şimdi onu da mı kullandıramayacağım? Yani fiili çalışılan günleri mi yalnızca değerlendiriyorum?
Evet, şu, hayır, fiili çalışılan günler haftalık çalışmaya artık bağlandı. Haftalık çalışma kırk beş saati dolduruyorsa hafta tatilini dikkate alıyoruz. Aylık çalışma dört haftada da kırk beş saati dolduruyorsa resmi tatilleri de dikkate alıyoruz. Ama e, doldurmuyorsa, kısmi çalışıyorsa, ki genelde kısmi çalışmadır bilirsiniz. Bu personeller hani e, TÜBİTAK da genel olarak kısmi çalışmayı kabul ettiği için projelerde artık dışarıda geçen süreler istisna kapsamına da alındı bu yasayla birlikte. O da ortadan kalkacak. E, dolayısıyla bu iki şarta bağlandı e, resmi tatil ve hafta sonu konusu. dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanuna ilişkin bordro hesaplaması. Yine e, Caner kendi ismini yazmıştı. sekiz bin T L maaş istiyor. Ar-Ge projesinde fiilen çalışmış. Personelin Ocak iki bin on yedi dönemine ilişkin bordro hesaplaması ve teşvik tutarları ne olur? Aynı personel on üç gün Ar-Ge çalışmasında ise ne olur? Bu örnek Teknopark'ta bulunan firmaları ilgilendiriyor. Esaslar yine aynı.
Değişen şu arkadaşlar, doktoralı personelde beş bin yedi yüz kırk altı sayılı yasada yüzde doksan beşi istisna, istisna idi. Teknoparklarda tam istisna var. Yani içeride bulunan ve belli şartlara bağlı olmak üzere dışarıda bulunan sürenin Ar-Ge faaliyetleriyle geçen kısmının tamamı, e, gelir vergisinden istisna. Dolayısıyla burada hesaplamış olduğumuz bin yirmi T L gelir vergisi tamamen alınmıyor. Damga vergisi alınmıyor. Sigortada yine işveren payının yüzde ellisi istisna. Dolayısıyla kırk altı doksan birde aynı personel bin yedi yüz lira avantaj elde etti. Aynı personel on üç gün Ar-Ge faaliyetlerinde bulunduysa arkadaşlar, bu sefer, e, on üç günlük gelir vergisinin yüzde doksan beşi değil yüzde yüzü olan dört yüz kırk iki T L ve damga vergisi tutarının güne isabet eden kısmı ile sigorta işveren payının yüzde ellisi, e, ama Ar-Ge faaliyetine isabet eden çalışmanın sigorta işveren payının yüzde ellisi, e, desteklenmektedir. beş bin yedi yüz kırk altı sayılı yasadaki Ar-Ge indirim uygulaması. Ar-Ge indirimi beyanname üzerinde kazançtan indirilerek uygulanıyor arkadaşlar. Hem geçici vergi beyannamelerinde hem kurumlar ve gelir vergisi beyannamesinde uyguluyoruz. Eğer indiremediğimiz bir tutar varsa yeniden değerleme oranını da artırmak suretiyle bir sonraki yıl kurum kazancından indirebiliyoruz. Ar-Ge indiriminden yararlanmak için bir Ar-Ge projemiz olacak. Bir yerden destek almış olacağız. Bu desteğe ilişkin kurumlar vergisi beyannamesini verdiğimiz tarihi takip eden iki ay içerisinde bir yeminli mali müşavire Ar-Ge indirim raporu yazdıracağız. Firma tam tasdik kapsamındaysa buna lüzum yok. Bu şartlarla Ar-Ge indiriminden faydalanabiliyoruz. Ar-Ge indirimine ekranda görmüş olduğunuz harcama kalemleri dahil oluyor. Ar-Ge harcamaları için alınan ilk maddeler, personel giderleri, genel giderler, dışarıdan sağlanan faydalar, vergiyesi maaşlar ve amortismanlar. Ar-Ge projesi bulunan işletmenin bu projesi TÜBİTAK Başkanlığı tarafından Ar-Ge projelerine sağlanan bin beş yüz yedi KOBİ Ar-Ge Başlangıç Destek Programı kapsamında desteklenmiştir. İşletmenin ilgili Ar-Ge projesi on birinci ay iki bin on beş ile Eylül iki bin on altı tarihleri arasında tamamlanmıştır. beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanun kapsamında Ar-Ge indirimi uygulanmıştır. iki bin on beşte bu firma Ar-Ge projesi için otuz bin yedi yüz elli lira harcamış olsun. iki bin on altıda da aşağıda yapmış, görmüş olduğunuz giderleri harcamış olsun. Tablo bu şekilde.
iki bin on beş yılında otuz bin yedi yüz elli lira ücret, e, gideri oluşmuştu. Bu ücret giderinin yüzde yetmiş beşini TÜBİTAK'tan hibe olarak alacak. Bu yasa der ki benim sana verdiğim hibeyle yaptığım masrafı tutup bir de Ar-Ge indirimi olarak beyannamenden düşemezsin. Dolayısıyla bunun yüzde yetmiş beşini TÜBİTAK verdiği için yüzde yetmiş beşi sonrasında kalan yedi bin altı yüz seksen yedi lirayı Ar-Ge indirimi olarak beyannamesinde düşecek. Aynı şekilde iki bin on altı yılında iki yüz yedi bin beş yüz lira Ar-Ge indirimine esas harcaması olmuş. TÜBİTAK'tan desteklenen yüz elli beş bin lirayı nakdi olarak almış. Kalan elli bir bin lirayı beyannamesinde Ar-Ge indirimi olarak uygulayacaktır. X şirketi iki bin on altı yılı İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent'inde bir milyon T L kazanç elde etmiş. Buna karşılık Ar-Ge harcaması iki yüz bin lira olmuştur. sekiz yüz bin lira kazandı. Bu kazancın tamamı istisna kazançtır. Teknokent firması olduğu için geçici vergi beyannamesinde ve kurumlar vergisi beyannamesinde zarar olsa dahi indirilecek istisnalar satırına yazarak bu istisnayı uyguluyoruz arkadaşlar. Peki tek düzen hesap planında bu işleri nasıl takip ediyoruz? En çok, e, hatalar burada oluyor arkadaşlar. iki bin sekiz yılında Maliye Bakanlığı bir inceleme yaptı. İncelemenin konusu vergi kaybı var mı diye değildi bu, bu firmalarla ilgili. Muhasebeciler bunların muhasebesini nasıl yapıyorlar diye baktı. Biz de anladığımız kadarını yapmıştık, götürdük, baktık. Onlar da baktılar ki hepimiz ayrı bir şey anlıyoruz bu yasadan. Ee, bir seri nolu kurumlar vergisi, e, tebliğiyle, e, sirküleriyle, e, konuya açıklık getirdiler. Deniyor ki arkadaşlar, Ar-Ge harcamaları, e, Ar-Ge ile ilgili yapmış olduğumuz tüm harcamaları öncelikle yedi yüz elli araştırma geliştirme faaliyet, araştırma geliştirme giderleri hesabına dönem içerisinde kaydediyoruz. Sonra her dönem sonunda buradan bir know-how çıktığı varsayımıyla, yani diyor ki işletme kendisine burası kamyon üretseydi, kendine kamyon üretiyor, kamyonun kullanımını kiraya veriyor. Örneğin logo yazılım arkadaşlar ya da Luca. Luca bildiğiniz gibi ODTÜ Teknopark'ta geliştirilen bir program. Bütün satışları, e, biz biraz evvel bahsettiğim istisnalardan faydalanıyor. Luca'nın bizlere düzenlemiş olduğu faturaların tamamı vergi istisnasına tabi. Luca yapmış olduğu bu konuyla ilgili giderleri yedi yüz elli hesapta dönem içerisinde takip ediyor. Sonra üçer aylık dönemler, e, halinde bunları buradan bir know-how yaratıp bu know-how'ın sadece kirasını bize fatura ettiği için Kendine bir varlık ürettiği için bir aktif kıymet üretmiş sayıyor kanun koyucu bunu ve iki yüz altmış üçte aktifleştirmemizi istiyor. Aktifleştirdiğimiz tutar üzerinden tekrar amortisman ayırarak gider kaydediyoruz. elli yedi kırk altı ile ilgili uygulamaları bir yeminli mali müşavir arkadaştan duymuştum. Çifte kavrulmuş vergi, e, avantajı diyordu. Aktifleştirme sonucu amortismanı da gider yazdığımız için o da bize ayrı bir, e, avantaj sağlıyor vergilendirme noktasında. Evet, burada, e, yine, e, dönem içerisinde işte bankadan bir Ar-Ge harcaması yaptım. Sonra o harcamayı dönem sonunda götürdüm. Yansıtma hesabıyla iki yüz altmış üç hesapta aktifleştirdim. E, bu aktifleştirmeye ilişkin ayırdığım amortismanı sadece araştırma geliştirme giderleri hesabında gelir tablosu hesaplarına intikal ettirdim. Ama elde ettiğim kazancı, yani zarar olsa dahi indirilecek istisnaları ayrı bir yerde, iki yüz altmış üçte çünkü maliyetim. E, gelirim altı yüzlü grupta istisna kazançlar diye ayrıca bölümlemiş şekilde duruyor. İkisini bir çalışma kağıdına istisna olarak, istisna kazanç olarak hesaplıyorum. Her bir geçici vergi beyannamesinin altına koyuyorum ve diyorum ki, e, bu ikisi arasındaki fark benim beyannamede zarar olsa dahi indirilecek istisnalara yazacağım rakamdır diyorum. E, yani düşünün, firmanın on beş milyon T L istisna kazancı, e, çıkabiliyor. E, buradan ödeyeceği vergiyi düşündüğünüzde bu vergi içeride kalmış oluyor. E, bir de devletten sürekli nakdi destekle personelinin maliyetini alıyor, e, ilk madde ve malzeme alımlarının maliyetini alıyor. Bu firmaların büyümesi ve rekabet edebilmesi içten bile değil. Yani piyasadaki diğer firmalara göre elbette ki çok daha, e, öne geçiyorlar. Sabırla dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Suyumu bile eksik etmediniz. Daha ne isteyebilirim? Çok saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Günseli Hanım'a sunumdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, ilçemiz adına kendisine bir plaket takdim etmek istiyoruz ve Turgay Kamera Başkanımı davet etmek istiyorum.
Çok, çok, çok onurlandım. Hay Allah, çok utandım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Bu eğitimi diğer ilçelerinde de istiyorum.
Her zaman ne demek? Ee, meslektaşlardan almak çok çok ayrı bir onur. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Estağfurullah. Memnuniyetle, ne demek? Tabii ki.
Tekrar teşekkür ediyorum. Ve e, soru cevap kısmında Burhan Eray Üstadımı sahneye davet etmek istiyorum.